İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Birleşmiş Milletler 79. Genel Kurulu'ndaki konuşmasında soykırımı kürsüde gösterdi. Netanyahu'nun Mısır, Suudi Arabistan, Sudan, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün'ü kutsanmış ülkeler olarak gösteren bir haritayı Genel Kurul salonunda göstermesi dikkati çekti. Başka bir haritada ise Filistin toprağı olan Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Gazze şeridinin tamamının İsrail olarak gösterildiği görüldü. İran'a yönelik sert eleştirilerde bulunan Netanyahu, lanetli ülkeler olarak Suriye, Irak ve İran'ın göründüğü bir haritayı da Genel Kurul salonuna göstererek bu ülkelerin İran'ın yönetiminde olduğunu savundu. İran'ın Orta Doğu'daki faaliyetlerini hain planlar olarak nitelendirdi. Netanyahu Tahran'a da eğer bize saldırırsanız biz de size saldırırız. İran'da İsrail'in uzun kolunun ulaşamayacağı hiçbir yer yoktur ve bu tüm Orta Doğu için geçerlidir diye uyarıyor diyerek mesaj gönderdi. İran'ın nükleer silah programını durdurmanın önemini vurgulayan Netanyahu, dünya ülkelerini bu konuda İsrail'le birlikte hareket etmeye davet etti. İran'ın kontrol altına alınmaması durumunda Orta Doğu'daki tüm ülkeleri ve ötesindeki pek çok ülkeyi tehlikeye atacağını öne sürdü.